Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bulut Teknoloji Günlerinde bugünkü konuğumuz Sunucu Operasyonları Müdürü Kenan Erdey. Merhaba Kenan Bey. Öncelikle bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar. Ne demek, rica ederim. Sağ olun.
Arkadaşlarımın sorularına geçmeden önce bize kısaca kendinizden ve Türk Telekom'daki iş sorumluluğunuzdan bahseder misiniz?
Merhaba, e, ben Çanakkale on sekiz Mart e, Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. E, aynı üniversitede yüksek lisans yaptım ve e, bir süre araştırma görevlisi olarak çalıştım. E, iki bin beş yılında Türk Telekom'da uzman yardımcısı olarak göreve başladım. E, iki bin beş yılından itibaren e, veri merkezinde e, bir sistem yöneticisi olarak sunucu, e, depolama, yedekleme e, dahil olmak üzere hem operasyondan hem de planlamasından e, sorumlu olarak çalıştım. E, ve bu alanlarda birçok fonksiyonda görev aldım. dokuz yıldır da yönetici olarak çalışıyorum. E, Türk Telekom, T T Mobil, T T Net e, bir kurumsal e, marka altında birleşti biliyorsunuz. E, ben de e, bu üç şirkete ait olan sunucuların sistemlerinin, sunucu sistemlerinin operasyonu yapan ekibin yöneticisi olarak çalışıyorum. Konusunda uzman iyi bir ekibimiz var. E, bu ekip ile Türk Telekom veri merkezlerinde yer alan e, Unix, Linux ve Windows sunucuların e, yönetimini yapıyoruz. İşte sunucular devreye alındıktan sonraki operasyon işlemlerin e, belli süreçe göre yürütmesini ve e, sunucunun ömrü tamamlandıktan sonra da kapatılmasına kadar olan işlemleri de biz gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlarımın sorularına geçmek istiyorum şimdi izninizle. Sunucu operasyonlarındaki operasyonel işlemler nelerdir?
Tabii. Ee, şimdi belki çok temel olacak ama e, şimdi herkesin aklında oturması için e, ufak bir giriş yapmak istiyorum. Yani eğitimci bir <laughs> geçmişim de olduğu için. Şimdi e, operasyon bir işlemden bahsedilmek için e, e, bizim tarafta bir sunucunun var olması lazım, değil mi?
Evet.
Şimdi ilk önce neden sunucu kullanıyoruz onu anlatayım. Şimdi e, bir şirket kendi çalışanlarına ya da müşterilerine belli hizmetleri sağlayabilmeleri için o hizmeti sağlayan uygulamaları yazmaları gerekiyor, değil mi? Gerçekleştiriyor ya da birilerini yazdıracaklar. Mesela şirketi tanıtmak için bir web portali hazırlıyorlar. O portal üzerinden belli fonksiyonları sağlıyorlar. Ne mesela? İşte satış gibi, müşteri hizmetleri gibi. Bazı uygulamalarda e, sadece kendi iç ağı üzerinden kendi çalışanlarına sunuyorlar. İşte insan kaynakları uygulaması, işte dokümanlara erişmek için doküman yönetim sistemi gibi.
Bu uygulamalar işte müşterinin ihtiyacına göre e, yedi yirmi dört gece gündüz hizmet vermesi gerekebilir. Örneğin Türk Telekom e, müşterileri gününün her anı kendi tarifeleriyle ilgili işlem yapabiliyorlar, değil mi? Bu da kesintisiz hizmet anlamına geliyor. Uygulamaların kesintisiz çalışabilmesi için e, enerjisi, network'ü, disk bağlantıları yedek olacak şekilde ve sürekli çalışacak şekilde tasarlanmış sunucu sistemleri kullanılıyor. Bizim de görevimiz yeni bir uygulamanın çalışması için yeni bir sunucu talebi geldiğinde o sunucuyu e, ayağa kaldırmaktan itibaren başlıyor. E, işte sunucuyu kurup e, uygulamaya e, ait paketleri kurup e, sunucunun çalışması şeklinde, çalışacağı şekilde ayağa kaldırıyoruz. E, bu kurulum sırasında e, gerekli olan disk, I P yapılandırmasını, yedeklilik gereksinimlerini, cluster kurumlarını, paket kurumlarını e, sağlayıp e, performans ve güvenlik açısından yapılması gereken işlemleri yaptıktan sonra uygulama ekibinin e, artık e, kullanımına e, sunuyoruz. Şimdi uygulama kuruluyor. Uygulamayla ilgili müşteri kitlesine hizmet vermeye başladıktan sonra artık o sunucu production yani üretim safhasına geçmiş oluyor. Ee, şimdi sunucu ne dedik? yedi yirmi dört hizmet vermek için e, oluşturuyoruz demiştik, değil mi? Şimdi bu amaçla gerçekleştirecek bütün e, sonraki işlemlerde operasyonel işler an, anlamına geliyor. Örnek, şimdi zamanla ne oluyor? Uygulama datası artıyor. Disk kapasitesinin artırılması gerekiyor. Ee, yine disk alanı ekliyoruz. Ya da işletim sistemine bir paket program kurulması gerekiyor. Bunları da yine yapıyoruz. Ee, işte işletim sistemi üzerine tamamlanması gereken e, kullanıcılarla alakalı işlemler, yani kullanıcının oluşturulması, kullanıcıların kaldırılması ya da yetkilerin düzenlenmesi yine bizim ekibimiz tarafından yapılıyor. Ee, güvenlik, performans, e, uygulamada işletim sistemi ihtiyaçlarına göre sistem konfigürasyon dosyalarında da yapılacak değişiklikleri e, operasyonel iş kapsamında sayabiliriz. Şimdi her zaman sunucu beklediğimiz gibi sorunsuz çalışmayabilir. E, performans sorunu yaşanan zamanlar olabilir. Ya da e, ağ üzerinden erişime kesilebilir. Bu gibi durumlarda sorunun çözümü, e, tespiti de e, bir sistem yöneticisinin görevi olarak yine bizim ekipte. E, bunun dışında sunucu görevini tamamlay- tamamlayana kadar e, sunucunun güvenli, performanslı ve sorunsuz çalışması için yapılması gereken bazı bakım işlemleri mevcut. Örnek, sunucuların düzenli patchlenmesi gerekiyor. Eğer e, fiziksel bir sunucudan bahsediyorsak, donanım üzerindeki e, firmware'lerin güncellenmesi mesela, bunları da biz yapıyoruz. E, işletim sistemlerini yine güncelliyoruz üst versiyonlara. Sunucu üzerindeki e, güvenlik açıklarını varsa bunları kapatıyoruz. Bunlar da operasyon işlemlerden.
E, bir sistem yöneticisinin yaptığı operasyon işlemleri bu şekilde özetleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Yani,
Diğer bir soruma geçmek istiyorum. Türk Telekom bünyesinde çok sayıda sunucu barındırılıyor. E, sunucuların takibini nasıl yapıyorsunuz? Operasyonel işlemleri otomatize etmek mümkün mü?
evet. Şimdi sürü halinde binlerce sunucu olduğunu söyleyebilirim. Ee, şimdi artık uygulamalar mikroservis mimarisiyle yazılıyor. Bu da tabii sürünün artmasını engelliyor. İşte konteyner yapılarında e, eğer çalışıyorsa uygulamalar ek sunucu gereksinimi olmadan daha sunucudaki daha az sayıdaki sunucu platformlarında uygulamalar çalıştırılabiliyor. Ama tabii dediğiniz gibi e, e, çok sayıda sunucu var. Şimdi nasıl takip ettiğimizi sordunuz. E, burada iki tür takipten bahsedebilirim. Anlık takip ve belli periyotlar ile e, takip ediyoruz sunucuları iki tür şeklinde. Şimdi e, sunucu sayısının binlere ulaştığı ortamlarda tabii ki bu takip yapan araçlar var. Şimdi anlık takibi izleme yazılımları ile yapıyoruz. İşte sunucu düzgün çalışıyor mu? E, donanımsal bileşenlerine problem var mı? Network üzerinden erişiliyor mu? Disk doluluk durumları, belli thresholdların üstüne çıkmış mı? E, sistem servislerinde çalışmasında bir problem var mı? C P U memory kullanımları e, normal mi, kullanımları normal mi gibi metrikleri izleme yazılımları üzerinden takip ediyoruz. E, işte bu izlenen değerlerde e, beklenenden farklı bir durum olursa alarm ürüyor. Bu alarmları da yedi yirmi dört izleyen e, bir izleme ekibi var şirkette. Bu ekipteki bir arkadaşlar bir alarm oluşması durumunda e, ilgili sistem yöneticisine bilgi veriyor. İşte sistem yöneticisi arkadaş da e, sunucudaki bu oluşan sorumlu durumu, alarmı düzeltecek aksiyon alıyor. E, bir de yani belli periyotlarla e, takip yaptığımızı söylemiştik. Orada da ne yapıyoruz? İşte sunucudaki konfigürasyonları, bu konfigürasyonlardaki değerleri, sistem kullanım e, trendlerini kontrol edip raporluyoruz. E, sonrasında düzeltici aksiyonlar alıyoruz burada. Bazen de e, e, hemen aksiyon alıyoruz. İşte burada beklediğimizin dışında farklı bir değer varsa bunu beklenen düzeye getiriyoruz. Buna desired state deniliyor. E, şimdi binlerce sunucu dedik. Şimdi teker teker yani giriş yapma, yaparak bunları yapmamız da mümkün değil. Burada bir otomasyon çözümü tabii ki kullanılıyor. Ve bu otomasyon bizim hayatımızda olmazsa olmaz bir durum. Şimdi biz e, işte sunucunun oluşturulmasından ayağa kaldırılmasına kadar e, gelen değişiklik taleplerinin karşılanması, kapasitelerin artırılması, işte sunucuların paketlerin kurulması, işte operasyon işlemlerinde bahsettiğimiz yamaların atılması, e, işletim sistemi güncellemenin yapılması gibi birçok işlemleri otomasyon aracı yapıyoruz.
E, bu sayıda e, çok daha az kişiyle e, çok daha e, fazla sunucuda işlem yapabiliyoruz. Bunu yapmazsak ne olurdu? E, işte çok daha fazla sayıda insan gücüne ihtiyaç duyardık, değil mi? Otomatik, otomasyon olmasaydı işlemler tabii ki e, çok daha uzun sürerdi. Otomasyon yani bizim ekibimizin aynı zamanda kalitesini artıran bir olgu. Şimdi ekip arkadaşlarımız bu konuda e, programlama tecrübelerini geliştiriyorlar ve sistemleri yazılımsal olarak kodlayıp yönetilebilir hale getiriyorlar. Şimdi bu konu bu konuda Ansible, Python, PowerShell, S S M gibi araçları kullanıyorlar ve bu dilleri öğreniyorlar. Bu şekilde de kendilerini otomasyon alanında geliştirmiş oldular. Bu şekilde özetleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Bir diğer sorumuza geçmek istiyorum. Sunucu bazında ne gibi güvenlik sorunuyla karşılaşıyorsunuz?
Tabii.
Sunucuların güvenliğini nasıl sağlıyorsunuz?
Evet. Şimdi bu soruya şöyle cevap vere-, verebilirim. Ee, aslında en iyi çözüm burada güvenlik sorunlarıyla karşılaşmadan önce gerekli proaktif önlemleri almak. Ee, şimdi e, paranızı sokak ortasına koymuyorsunuz, değil mi? Ne yapıyorsunuz? İşte e, kasaya ya da güvenli mecralarda, banka gibi güvenli mecralarda saklıyorsunuz. E, sunucu tarafında da öyle. Bir kişinin bilmesi ve erişmesi gerektiği bilgi ve sunucuya erişmesini sağlamanız lazım en başta. Bunun için işte e, firewall, network ve kullanıcı erişimlerini kontrollü bir şekilde yapmanız gerekiyor ki belli kişiler belli sunuculara erişsinler. Bunu yaptıktan sonra e, güvenlik yazılımları her an zaten e, sunucular üzerinde çalışıyor ve anormal e, oluşan bir durumları tespit edip otomatik olarak engelliyor. E, işte bunun dışında e, bütün dünyada kullanılan e, uluslararası ve ulusal olarak da bizim e, kullandığımız bilgi güvenliği standartları var. Bu e, standartlar geçen güvenlik sıkılaştırma maddelerini biz de bütün sunucularda uyguluyoruz otomasyon ile ve düzenli olarak kontrol ediyoruz. E, ayrıca e, işletim sistemlerini e, güncel tutuyoruz. Üst versiyonları düzenli olarak güncelliyoruz ve e, belli bir e, güvenlik yama periyodunda işletim sistemlerinde e, güvenlik güncellemelerini düzenli olarak atıyoruz. E, bunun dışında e, işte bu yaptığımız bütün iyileştirmelerin sonuçlarını görmek amacıyla düzenli olarak güvenlik taramalarından geçiyor sunucular. E, bunun dışında e, işte çeşitli uluslararası ve ulusal bilgi güvenliği standartları var. E, burada geçen güvenlik sıkılaştırma maddelerini otomasyon ile bütün sunucularda uyguluyoruz e, ve kontrol ediyoruz. E, ayrıca e, işletim sistemlerini hem e, en üst versiyonlara e, güncellemek hem de e, Güvenlik yamalarını e, düzenli olarak atmak için güvenlik yama prosedürlerimiz var. Bunları da e, düzenli bir şekilde sunucularda uyguluyoruz. Bütün bu işlemlerden sonra hala e, bir güvenlik açığı tabii kaldıysa bunlar da düzenli taramalarla raporlanıyor ve hızlı bir şekilde bu açıkları kapatıyoruz. Bu şekilde özetleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Son olarak yeni mezun arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Hı hı. Peki. Bu en sevdiğim taraf, <laughs> e, en sevdiğim soru.
<laughs>
E, şimdi dünya bir değişim e, süreci içerisinde değil mi? Şimdi bundan yüz yıl önce işte e, Türkiye'ye daha yeni e, elektrik gelmişti.
Kesinlikle.
İşte şehirlerde kullanılmaya başlamıştı. E, şimdi e, artık bulut bilişim, işte yapay zeka, otonom sistemler, işte bilgi güvenliği değil mi? Bunlar şu an e, ta- trend konularımız.
Evet, revaçta olanlar.
Evet, e, şimdi toplanması ve işlenmesi gereken verinin, verinin boyutu da çok arttı haliyle. E, bu da verinin toplanması ve işlenmesi için biz mühendislere daha fazla iş imkanı sağlıyor. Yani bu yüzden şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Ve e, özelleştirilmiş alanlar da arttı. Yani ne demek istiyorum? Şimdi yıllar önce sadece bilgisayar mühendisliği eğitimi vardı. Ben işte mezun olduğum zaman. Şimdi bilişim alanında birçok bölüm bulunuyor. İşte belki ondan fazla şu an e, bilişim alanında bölüm var. E, üniversitelerde okuyabileceğiniz.
Evet, kesinlikle.
Şimdi hangi alanda çalışmak istediğinizi ve e, nerede olmak istediğinizi e, ilk önce kendi kafanıza bir hedef kurmanız gerekiyor. Hayal e, kurmanız gerekiyor ve bu hedeflere ulaşırken atacağınız adımlarda da e, maddiyatın ilk kriter olmaması gerekiyor. Sizi e, işte o alanda ya da hedefinizde o hedef doğrultusunda geliştirecek stajlar, projeler e, sizi daha iyi yerlere getirebilir ileride. Şimdi bu hedefler ve iş alanları hakkında çok da böyle e, fikriniz yoksa, bilginiz yoksa çokça okumak, araştırmak, işte sizi geliştirecek e, yazılı ya da sözlü kaynaklardan faydalanmak e, iyi olabilir sizin için. Şimdi Türk Telekom da bu konuda yeni mezun arkadaşlara hizmet eden etkinlikler gerçekleştiriyor. Bunlardan biri Bulut Bilişim Kampı. E, bu kampı e, mezun olduktan sonra e, çalışabileceğiniz işte trend konulardan olan işte sunucu altyapıları, bulut bilişim altyapıları, teknolojileri hakkında e, bilgi sahibi olmak ve bu konularda nereye gidiyoruz bunu öğrenmek için kullanabilirsiniz.
E, globalleşen dünyada şimdi her an e, dünyadaki farklı bir kişiyle iletişim kurma ihtiyacınız doğuyor. E, ya da bir konuyu tartışmanız gerekebiliyor. Bu yüzden İngilizcenizi geliştirmeniz önemli. E, yani burada sadece okuma değil, en azından kendinizi anlatabilecek kadar konuşabiliyor olmanız lazım. E, şimdi başka bir konu, şimdi yaptığınız çalışmalar, araştırmalar bu dönemde bunları yazıya dökmek ve diğerleriyle paylaşmak sizi daha da fazla geliştirecek. Bunu söyleyebilirim net bir şekilde. Çünkü yazarken e, çok daha fazlasını öğrenmek durumunda kalıyorsunuz. Hem ileride şimdi o konuyla tekrar bir ihtiyacınız olursa geriye dönüp e, bakabil-, bakabilirsiniz. Bu yazdıklarınız bir nevi sizin e, bir kart vizitiniz, e, C V'niz hale geliyor ve iş başvurularında sizi e, bir adım öne çıkartıyor. E, şimdi bir mühendislik bölümünü kazandıysanız I Q'nuz yüksek demektir otomatik olarak. Ama bu iş hayatında başarılı olmanız için e, yeterli değil. Şimdi E Q denen bir kavram var. Bu duygusal zeka anlamına geliyor. Bu sizin kendinizi ne kadar tanıdığınız, e, diğerlerinin duygularını anlayıp, e, kendinizi ve diğer insanlar ile olan ilişkilerinizi yönetebilme becerinizi gösteriyor. E, E Q'nuz ne kadar yüksek ise, e, o kadar, e, iş hayatında da başarılı oluyorsunuz. E, şimdi E Q'nuzu nasıl arttıracağınızı anlatan kitaplar var. Hani birçok yayın var. Bunları ben anlatmayacağım burada. Bu çok, e, farklı bir alan, farklı bir konu. E, ama şunu e, söylemem gerekiyor. Teknik yönlerinizi geliştirdiğiniz kadar, e, en az, e, sosyal beceriniz de çok önemli ve bu becerinizi geliştirmeniz lazım. E, iş hayatınızda başarılı olmanız için. Peki.
Çok teşekkür ederiz Kenan Bey yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar, arkadaşlar sorularınızı LinkedIn ve YouTube hesaplarından iletirseniz ben de Kenan Bey'e aktarıyor olacağım. Bizi takipte kalın.
Tabii ki cevaplamaktan memnun duyarım.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Ne demek, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi günler Kenan Bey.
İyi günler. Sağ olun.